Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz değerli dostlarım. Umarım bugün hepiniz çok iyisinizdir. Sizler için sağlık, huzur, mutluluk, bol bereketli bir yaşam diliyorum. Bugün gerçekten çok kolay iki sıradan oluşan bir model yapacağız. Modelim için Ören Bayan'ın Star ipini seçtim. Bu ip biraz ince bir ip arkadaşlar. Bebek yeleklerine falan da çok güzel olur. Şöyle bayağı ince bir ip. Modelim için şişlerim 3,5 numara, ilmek kat sayım 5 ve 5'in katları artı 4 ilmek. Bu şekilde bu kadar ilmek yeterli bana modeli anlatabilmem için. Şimdi hemen ben modelime başlayacağım. Şişime biraz ilmek yaptım. Şimdi lastik yerine şöyle bir iki sıra ters örgü öreceğim. Siz kendiniz hangi lastiği isterseniz onu yaparsınız ama ben model için şöyle iki sıra kadar bir ters örgü öreceğim. Bu modele dahil değil arkadaşlar. Bu arada hatırlatmamı yapayım. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup zil simgesini aktif hale getirirseniz yeni yayınladığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Videolara beğeni ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Bu arada videolarımızı paylaşırsanız arkadaşlar çok seviniriz. Bizler için güzel bir destek. İzlenmeler bizim için çok önemli. Şimdi bir iki sıra şöyle lastik niyetine yaptık. Modelimin birinci sırası ön yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İki tane ters ilmek örüyorum. Önümde 3 tane ilmeğim var. Bir tane düz örüyorum. Bir tane ters örüyorum. Bir tane daha düz örüyorum. Burası bir model. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar 2 tane ters örüyorum. Bir tane düz örüyorum. Bir tane ters örüyorum. Bir tane daha düz örüyorum. 2 tane ters örüyorum.
Bir tane düz örüyorum. Bir tane ters örüyorum. Bir tane düz örüyorum. İki tane ters örüyorum. Bir tane düz örüyorum. Bir tane ters örüyorum. Bir tane düz örüyorum. Ve kenarda iki tane ters ilmeğimiz mutlaka olacak. Verdiğim ilmek sayısına göre bu doğru. Kenar ilmeğimi de düz olarak aldım. Modeli birinci sıra ön yüzde bitirdim. İkinci sıra arka yüzdeyim. İlk ilmeği örmeden aldım. İki tane düz örüyorum. 3 tane ters örüyorum. 2 tane düz, 3 tane ters. 2 tane düz, 3 tane ters. İpim açılıyor arkadaşlar, çok ince. 2 tane düz, 3 tane ters. Şimdi bu sırayı bu şekilde tamamen ördük. 2 tane düz, kenar ilmeğini de ters olarak alıyorum. 2 sıra ördüm. Modeli bir kez kurdum ama burada tam belli olmuyor. Bir kez daha kuracağım modeli. 2 sırada bir kendi tekrar eden bir model. İlk ilmeği örmeden aldım. 2 tane ters örüyorum. Bir tane düz, bir tane ters, bir tane daha düz. Böyle bir model. 2 tane ters örüyorum. Bir tane düz, bir tane ters, bir tane düz. 2 tane ters örüyorum. Bir tane düz, bir tane ters, bir tane düz. 2 tane ters örüyorum. Bir tane düz, bir tane ters, bir tane düz. Kenarda 2 tane ters ilmeğim var. Onları ördüm. Kenar ilmeğimi düz aldım. İkinci modelin birinci sırası ön yüzü bitirdim. İkinci modelin ikinci sıra arka yüzündeyim. İlk ilmeği örmeden aldım. 2 tane düz, 3 tane ters. 2 tane düz, 3 tane ters. Sıra boyunca tüm ilmekleri bu şekilde örüyorum. Bu sırayla birlikte modeli iki kez kurmuş oldum. Modelim çok kolay ve acemi arkadaşların da çok rahatlıkla örebileceği bir model. Yelek, hırka, bluz ne isterseniz yapabilirsiniz. Çocuk ve yetişkin örgülerinde de kullanabilirsiniz. Çok güzel, çok kolay. İlerledikçe de kendisini gösteren bir model. Daha büyük bir parça da var arkadaşlar. Onu da göstereceğim.
Şu şekilde biraz örmüştüm. Şöyle göstereyim. Modelim böyle. Yakından da bakın. Bu modelle yelek, hırka, bluz, bebek örgüleri, yetişkin örgüleri, bereler, atkılar, her şeyi yapabilirsiniz. Benimle birlikte ördüyseniz eğer lütfen yorumlar kısmına yorumlarınızı yapın, beğenilerinizi yapın arkadaşlar. Videolarımı paylaşırsanız çok sevinirim. Benimle birlikte ördüğünüz için çok teşekkürler. Herkese kolay gelsin.